Herkese selamlar sevgili dostlar. E, three out of ten isimli oyunun ikinci bölümünü bakacağız. E, efendim oyun o kadar tutulmuş, o kadar sevilmiş ki ikinci bölümünü yapmışlar. Gördüğünüz gibi böyle bölüm bölüm e, burada gözüküyor ikinci sezon. Mesela nereden başlayalım? Birinci bölümden başlayalım. Bakalım ne anlatıyormuş ikinci sezon bize. Birinci sezonda bildiğiniz üzere bir oyun firmasındaydık. Onun videosunu da çektim. Efendim e, videolara bakarsanız bundan önceki video olacaktır büyük ihtimal. E, görebileceksiniz. İkinci sezonunda şey birinci sezonda e, bir oyun firmasında çalışan e, bu gördüğünüz ekip oyun firmasının çalışanları ve onlarla birlikte ufak tefek hikayeler, esprilerin döndüğü bir şeydi.
What do you want?
We had an agreement.
That agreement didn't mention half the crap going on in there.
This game will be a hit.
No more sacrificing interns.
They must never make a good game.
Dude, the number went down.
They don't need me for that.
I don't think you understand. You have a particular set of skills. We expect you to use those skills.
<laughs> Maske çok iyi.
Hold the phone, everyone. Something
Show Work Studio'ymuş burası efendim.
My computer is missing! Gone, abducted, purloined, and filched. It's vanished.
Kevin, what are you yelling about, dude? Computers don't just vanish.
Oh, but this one did. Do you remember where I
Bilgisayarım kayboldu diye adam şey yapıyordu. O da diyor ki Kevin ne bağırıyorsun? Bilgisayarını biz kaldırdık mı? Öyle bir şey söylüyor.
Huh? Oh.
Çok yorgun diyorsun. Bilgisayarımı gördün mü? Ha, uyumamıştım. Bilgisayarım kayıp.
It's just, uh, too bad.
Look,
Çok üzücü. Çünkü o çaldı.
Maybe Needed it for something.
Belki çalınmıştır.
Well, I needed it for something, like everything. I can't do anything without it.
Really? You can't do any of your tasks without a computer?
No, Ben. It's the source of my power. A designer's computer is like their security blanket. I named mine Ralph, and I need it.
Source yani sürücü kaynakları şey ka- kodları falan bilgisayarın içindeymiş.
Huh?
Bu nedir diyor.
Oh, it's the power strip. Must have popped out of the outlet when they took the computer.
Üç priz, üç prizin ne olduğunu soruyor.
What? Sure, sure. Look, Ben, whiteboards don't count. Everyone knows productivity is measured by how many right clicks you make.
I'm just saying, it's better than nothing, you know? Let Jeb and Francine track down your P C.
I'm gonna solve this mystery.
We can't tell Francine. She's out to get me, Ben.
She's not out to get you, and you have to report this to her.
Leave it to me, team.
Well, I can't. She's not at her desk. See?
Mm-mm, no excuses. She's in the kitchenette installing the new coffee machine.
Guys!
What?
Galiba kızın bilgisayarına da bir şeyler almak istiyor. O da diyor ki hayır alamazsın diyor. Zaten bir şey e, tuvalete Mutfağa gitmiştir.
Being a good detective. Let's sniff out some clues.
Onu halledip gelecektir falan diyor. Şimdi bu karakteri oynuyoruz. Bu karakterin sol tarafta görevleri var. İşte beş tane clues bulmamız gerekiyormuş. Clues ne bilemiyorum. Ee, M I T otuz iki C grafiklerinde bir oyun varmış. Onu oynayacakmışız. Sonra Shark Games'in son sürümünü oynamamızı istiyor. Bir bakalım Shark sürümü nasılmış.
There might be a clue in the game.
Bakalım ne kadar gelişmiş. He, artık böyle füzeyle insanları vurabiliyormuşuz. Çok güzel. Ops, öldük. Güzel. Son sürümde oynadık ve bir görevi yapmış olduk. Interrogated e, sekiz tane şeyi araştırmamızı istiyor. Mesela şu. Evet, birinci şapkayı aldık. Artık bir şey olduk.
That power strip was a clue. I should look for more. Clues, that is. Uh, not power.
Okey. Birinci araştırmamızı yaptık. Bu neymiş?
The clock is stopped at two thirty A M
Ha, bir tane görevi yapmış olduk. Clues'u bulmuş olduk. Bu şekilde. Peki, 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 peki. Scan. Ha, bunlar kapalıymış. Baya böyle bir görev var. Okey. Hızlanmak istediğimizde shift'e basabiliyormuşuz. Ha, bakın burada bir tane şey varmış.
This trash can looks like someone tripped over it. Perhaps someone failing a stealth check? Perhaps...
Evet, bir tane daha clues bulmuş olduk. Bakalım birkaç tane daha bulacak mıyız? Ne? Burada bir tane daha varmış. Kevin'in notları. Okey. Kevin'in design notları. Ne haber canım?
Joe, you're normally the first one in. Notice anything odd today?
Ee,
Well, I did find an empty...
okey. Bu şekilde e, soruşturma yapıyoruz tek tek. Lan.
Uh, Viper, do you know where Kevin's...
Kevin'in bilgisayar hakkında bir şeyler gördüm falan filan. Sorular soruyoruz.
Hey, Timothy, my man, can you help?
Evet. Robotu da soruşturduk. Kayıt odası varmış. Aa bak burada şey varmış. Yemek. Ha, içeri girmek için yine bir space tuşuna basıp başka bir sahneye atlamamız gerekiyor.
Hey, hey, Francine, Kevin's computer was stolen.
Will you tell Kevin he's going to have to wait?
Bilgisayarı çalınmış. Gördün mü?
Don't worry, I'm on the case.
Meşgulüm.
Oh joy, I feel.
Diyor ki işim var, başımdan defol git diyor. Seninle uğraşamam diyor. O da diyor ki sorun yok, görevdeyim.
Microwave is the smart person's way of cooking. There sure are a lot of ducks around, but only the star ducks are special.
Hmm, haftanın oyunu, oyunla ilgili yeni haberler. Tıp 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 tıp. Bu neymiş? Okey.
Huh, it looks like Sally might have been hopping around.
Evet, bir tane daha ipucu bulduk. Ha, senle konuşalım.
I'm going to find this thief, Midge. You just watch me.
Asıl hırsız, hırsız da bulup konuşalım.
Uh, maybe Kevin just misplaced it.
My nose and intuition says otherwise.
Belki Kevin kaybetmiştir diyor.
Justice will not be denied.
Um, cool.
Okey. Biriyle daha görüştük. Tabii normalde hırsız olanı şey yapamadık.
Julie, did you hear anyone break into the office last night?
Go away!
Git başımdan diyor. Uğraşamam seninle diyor.
Good morning, New England. Welcome back to the Dice Bag. Hey, Breeze, did you get me that drink?
Francine picked this up back at that wacky store.
Hey, intern, you hear anyone break?
<laughs> Ha, bu internmiş. <laughs> Stajyerleri bu kutunun içine koyuyorlar. <laughs>
Hmm. The thief completely...
Evet, bu oyunda böyle dandik bir oyunmuş. Tamam, teşekkür ediyoruz. Bu oyunda oynamış olduk. Şimdi iki tane görevimiz kaldı. İki görevimizde iki kişiyle iki kişiyle daha görüşmek.
I know Francine likes to buy in bulk, but do you really need a bulk order of...
Son iki kişiyle daha sorgulama yaptığımızda bu görevi bitirmiş olacağız. Bu neymiş?
This window looks like it was forced open. There's some muddy footprints here.
Biri buraya çamurlu ayaklarıyla girmiş diyor. Şimdi görüşmediğimiz kim kaldı abi?
Look, maybe you're just...
Bir dakika. Bu adamla görüşmemişiz.
And there's tons you can do with a whiteboard.
Aa, en yakınımızdaki adamla görüşmemişiz.
No, my eyes can't focus on anything that isn't backlit.
Buraya çıkamıyoruz.
I've tried.
Son bir tane, son bir tane kaldı. Son bir tane. O da patron mu acaba? Patronla mı görüşmemiz lazım? Buradan çıkabiliyor muyuz? Burada kimse var mı?
This is the back door to the studio. It leads to a lobby area. I'll check that out later.
Nerede acaba? Patron odası neredeydi ya? Yürüyüşe bak. Patron odası burada mıydı? Değil. Ha, patron odası nereydi ya? Burada bir yerdeydi patron odası. Allah Allah. Şurası değil. Oraya baktık. Oraya da baktık. Patron odasını bulamıyorum. Pylon'un masasına git ve bir daha bak diyor. Burası mıydı Pylon'un masası? Hayır, burası değil. Heh, patronun masası. Şey, odası.
Hey, uh, boss? I...
Patron diyor. Pylon kimdi ki ya? Bunların hangisi Pylon acaba? Burası olabilir mi acaba? Şu masa.
Huh. That was a lot of clues.
Okey.
Okay, so they came in the window, left the footprints as they crossed the studio, went to grab Kevin's computer, but Sally surprised them, and they ran, yanking the whole power strip out of the wall and tripping over the trash can as they fled. But which way did they go?
Terlikler çok iyi değil mi ya?
Are you seriously trying to find this thief, Pylon?
Of course, someone must fight on the side of justice here.
Shouldn't the police handle this? It's probably some random break-in. They could be a hundred miles away by now.
They could. That's why you'll have to help me.
I... What?
Quick, Midge, what skills do you have?
I can animate.
No good. I mean the kind of skills you don't put on a resume. The real world stuff.
Huh?
Diyor ki sen bu işte bana yardım edeceksin.
Are you flush with cash? Pay off an informant?
Neler yapabiliyorsun diyor. O diyor ki ben animasyon yapabiliyorum diyor. Sonuçta oyun şirketi.
Do you have any contacts with the underworld?
O da çok iyi diyor. Bunu kullanırız falan diyor.
Not really.
Can you fist fight?
Huh?
Dövüşebilir misin diyor.
I'm sorry, Midge. Every member of the party has to pull their weight. That's the rule.
Fine, okay, I can, uh, I can pick locks.
Really? Cool. You're in, lockpicker.
Kilit açabilirmiş.
Pylon and Midge, detectives at large, open for business. Let's go check outside.
<laughs> Tamam diyor, birlikte iş yapabiliriz diyor.
Francine?
What do you want, Kevin?
Well, my computer may or may not have been
Evet. Evet arkadaşlar. Oyun yani ikinci sezonuyla çok bir şey ekleyerek gelmiyor. Sadece hikayeler, espriler e, ve bu esprilere bağlı olarak küçük küçük e, görevler. Nedir işte sekiz kişiyle konuş. Süpürgenin çöpünü boşalt. İşte şey interne, yani o kutunun içinde hayvan şeyin içinde, kutusunun içinde duran interne yemek ver. Ne bileyim oyunumuzu test et şeklinde ilerleyen kendi çapında eğlenceli olan bir oyun. Daha çok böyle işte şey Simpsonlar, işte ne bileyim ee, ne olabilir? Bu tarz animasyonları sev- seviyorsanız, bu tarz animasyonlardaki esprileri sevip İngilizceniz de iyiyse bu oyun size göre, tekrar ediyorum. Ee, iki sezonu Epic Games'te vardı. Yani en azından şey bedavayla iki sezon vardı. Belki daha fazlası da vardır. Oldukça uzun uzadıya oynayabileceğiniz bir seri. Efendim benden bu kadar. İkinci bölümde, ikinci sezonda bu şekildeymiş. beş tane bölümden oluşuyor. Ee, oynamak isterseniz birinci ve ikinci sezonun arda arda oynayabilirsiniz. Ee, bizlik bu kadar efendim. Görüşmek dileğiyle.